Evinize girip bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissettiğinizi düşünün ama tam olarak ne olduğunu bilemiyorsunuz. Belki ağır bir enerji hissi, bir durgunluk duygusu ya da tarif edilemez bir boşluk. Pek çok insan bunu yaşamıştır, belki siz de. Bazen evimiz, içimizde yaşadığımız zorlukları yansıtır gibi gelir. Peki, size desem ki, evinizde halihazırda bulunan basit bir şey, yalnızca ortamınızı değil, aynı zamanda hayatınızı da dönüştürebilir. Bu size fazla basit gelebilir ama benimle devam edin. Sıradan bir şeyin, mesela tuzun, sandığımızdan çok daha derin bir anlam ve güce sahip olduğunu göreceksiniz. Gelin, küçük dokunuşların nasıl büyük değişimler yaratabileceği üzerine derin bir düşünceye birlikte dalalım. Bugünkü hikayemiz, çevremizde iç dünyamız arasındaki bağlantıyı anlamamıza yardımcı olacak. Nasıl ki ruhumuz manevi bir gıdaya ihtiyaç duyuyorsa, evlerimizde özen, denge ve ilgiye ihtiyaç duyar. Çeşitli kültürlerde binlerce yıldır kullanılan bir unsur olarak, sadece bir yemek çeşnisi değil, aynı zamanda koruma, arınma ve şifa için güçlü bir semboldür. Onun evinize ve hayatınıza nasıl bir değişim getirebileceğini keşfederken, her seçimin, her hareketin daha büyük bir amacı olduğunu fark edeceksiniz. Bu kapıyı birlikte aralayalım ve tuzun, sıradan gibi görünen bir başlangıcın nasıl olağanüstü bir şeye dönüşebileceğini keşfedelim. Bir zamanlar, Melis adında bir kadın yaşardı. Dışarıdan bakıldığında mükemmel görünen bir evde oturuyordu. Ancak Melis, bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu. Üzerinde bir ağırlık, duvarlara sinmiş gibi görünen bir hüzün ve yorgunluk vardı. Melis, saatlerce evini düzenlemeye çalışsa da, düzensizlik her seferinde hızla geri dönüyordu. Evin enerjisi sanki işbirliği yapmıyordu ve bu durum Melis'in hem kişisel hayatını hem de manevi dünyasını etkiliyordu. Bir gün, hissettiği bu sıkıntıyı yaşlı ve bilge bir komşusuyla paylaştı. Komşusu ona basit bir tavsiyede bulundu: evinin köşelerine tuz koy ve dua et. Hayal ettiğinden çok daha fazlasının değiştiğini göreceksin. Melis bu tavsiyeyi önce bir batıl inanç olarak görüp gülüp geçti, ancak komşusunun yüzündeki ciddiyeti fark edince söylediklerini yeniden düşünmeye başladı. Ancak Melis'in asıl mücadelesi, evindeki ağırlıktan çok, kendi içinde taşıdığı yüklerleydi. Sürekli şüpheler ve korkularla boğuşuyor, kararlarını ve hayatının gidişatını sorguluyordu. Melis, uykusuz geceler geçiriyor, küçük şeylerin nasıl biriktiğini ve ilerlemesini nasıl engellediğini düşünüyordu. Evindeki dağınıklığa her baktığında, kendi zihninin bir yansımasını görüyordu, karmaşık düşünceler, işlenmemiş duygular ve maneviyatla olan kopukluk. Bu yüzden, komşusunun tuz hakkındaki tavsiyesini düşündüğünde, bunun sadece ortamı arındırmakla ilgili olmadığını fark etti. Belki de bu, ruhunu yeniden düzenlemek için bir başlangıç noktasıydı. Bu basit fikirden ilham alan Melis, tuzun farklı kültürlerdeki anlamını araştırmaya başladı. Tuzun, her zaman arınma ve korunmanın bir sembolü olarak görüldüğünü, Eski ritüellerde saflığı sağlamak ve kötü enerjileri uzaklaştırmak için kullanıldığını öğrendi. Bu bilgi ona çocukken büyükannesinin anlattığı bir hikayeyi hatırlattı. Büyükannesi, bir tutam tuzun bir yemeği kurtarabileceğini, hatta hayatı koruyabileceğini söylerdi. "Tuz küçüktür ama çok güçlüdür," derdi büyükannesi. Bu anı, Melis'e genellikle küçük eylemleri hafife aldığımızı düşündürdü. Büyük değişimlerin devasa çabalar gerektirdiğini zannederiz, oysa her şey aslında basit ve niyetli bir adımla başlar. Melis, komşusunun tavsiyesine uymaya karar verdi. Evinin köşelerine tuz serpti ama bundan daha da önemlisi, bu eylemi Buda ile bağlantı kurmak için bir fırsat olarak değerlendirdi. Her tuz serpiştirdiğinde bir dua etti, korkularını, şüphelerini ve içindeki karmaşayı teslim etti. Beklemediği bir şekilde, değişen yalnızca evin atmosferi olmadı, içinde de bir şeyler değişmeye başladı. Melis, omuzlarından bir yükün kalktığını hissetti, sanki nihayet hayatına yeniliğin girmesine izin vermişti. Ve öğrendiği en büyük ders, bazen Buda'nın basit şeyleri bir tutam tuz gibi kullanarak sıradan olanın içinde olağanüstü olanı gerçekleştirdiğiydi. Melis, oturma odasının zemininde diz çökmüş, ellerinde küçük bir tuz kabı tutuyordu. Tuzları evin köşelerine serperken son duasını tamamlamıştı. Sessizlik içinde, kelimelerle anlatamadığı bir şey hissetti. Bir huzur dalgası sanki bütün odayı sarıyordu ve uzun zamandır ilk kez taşıdığı ağırlığı hissetmiyordu. Gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. O an fark etti ki, yaptığı şey ne bir büyüdü ne de bir batıl inanç. Arkasındaki niyetle ilgiliydi. Duası gerçek bir teslimiyet olmuştu ve o an anladı ki, tuz sadece bir araçtı, aslında daha büyük bir şeyin işaretiydi, Buda ile ve kendisiyle yeniden bağlantı kurması. Aynı gece, Melis hiç beklemediği bir anlık aydınlanma yaşadı. Evin içinde dolaşırken, her şeyin bir anda sihirli bir şekilde değişmediğini fark etti. Ancak içindeki bir şey tamamen değişmişti. Daha önce onu boğan endişeler, şimdi hissettiği yeni bir güç karşısında önemsiz görünüyordu. Melis, karşılaştığı zorlukların dağınıklık, şüpheler ve yorgunluk onu bu dönüşüm anına götürmek için gerekli olduğunu anladı. Sanki her bir zorluk, durması, düşünmesi ve yeni bir yön araması gerektiğini hatırlatan bir işaretti. Ve bu yeni yön, karmaşık cevaplarda değil, en küçük ayrıntılarda Buda'nın nasıl çalıştığına güvenmekte gizliydi. Günler geçtikçe, Melis yalnızca evinin enerjisinin değişmediğini, aynı zamanda hayata bakış açısının da değiştiğini fark etti. Günlerini daha sakin bir şekilde düzenlemeye, çatışmaları daha bilgece çözmeye ve küçük şeylerde mutluluk bulmaya başladı. Ama en büyük farkındalığı, tuzun gerçek gücünün kendisinde değil, temsil ettiği şeyde olduğunu anlamaktı: arınma, koruma ve Buda'nın hayatındaki varlığı. Melis'in dönüşümü sadece çevresiyle ilgili değildi, ruhu da hafiflemiş ve Buda'nın onun için her zaman hazırladığı amaca daha sıkı bağlanmıştı.
Melis'in hikayesi bize, genellikle büyük değişimler aradığımızı ama onların basit ve niyetli adımlarla başladığını hatırlatıyor. Tıpkı küçük ve önemsiz gibi görünen tuzun içinde barındırdığı dönüşüm gücü gibi, hayatımızda zorluklarımızı ve korkularımızı Buda'nın ellerine bıraktığımızda yenilenebilir. Mesele, objenin kendisi değil, onun temsil ettiği şeydir: İman, güven ve hem içimizde hem dışımızda düzensiz olanı arındırma arzusu. Hepimiz bazen dünyanın ağırlığı altında ezildiğimizi hissederiz ama işte tam da o anlarda, Buda bizi en sıradan detaylarda bile varlığını aramaya davet eder. Şimdi kendi hayatınıza bir bakın. Dönüştürülmesi gereken bir şey hissediyor musunuz? Belki evinizin enerjisidir, belki de kalbinizin derinliklerinde bir şey. Melis'in hikayesi bize büyük işaretler beklemek zorunda olmadığımızı öğretiyor. Dua etmek için bir an ayırmak, çevrenizi yeniden düzenlemek ya da Melis'in yaptığı gibi, küçük bir jestle yeni bir yolculuğa başlamak kadar basit olabilir. Buda sadelikte ve sessizlikte çalışır, en çok ihtiyacımız olan şeyi ortaya çıkarır. Bugün, ilk adımı atabilir ve onun hem görünen hem de görünmeyen alanlarda sizin için çalıştığına güvenebilirsiniz. Buda, hayatınızı huzura ve sizin için hazırladığı amaca doğru yönlendirmek için daima yanınızdadır. Peki ya şimdi size dönelim, hayatınızda ya da evinizde yenilenmesi veya arındırılması gerektiğini düşündüğünüz bir şey var mı? Yorumlarda kendi deneyimlerinizi, düşüncelerinizi ya da küçük adımların büyük değişimlere yol açtığı hikayelerinizi paylaşın. Paylaşımlarınız başkalarına ilham olabilir ve onlara destek sağlayabilir. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa, videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve ruhumuzu güçlendiren, bizi Buda'ya bağlayan içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Gelin, birlikte bu inanç ve dönüşüm yolculuğuna devam edelim.